Vietnamlılar bu savaşa Vietnam Savaşı değil, Amerika'ya karşı Direniş Savaşı derler. Vietnam Savaşı'nda bir keskin nişancı açık alanda iki bin metre mesafeyi sürünerek geçtikten sonra tek kurşunla bir generali öldürmüş ve daha sonra sürünerek geri dönmüştür. Meşhur infaz fotoğrafında silahı tutan adam olan Nguyen Ngoc Loan, savaştan sonra Virginia'da küçük bir pizza dükkanı açtı. Amerikan birlikleri savaş boyunca beş binden fazla savaş köpeği kullandı. Savaş sırasında Amerikan askerleri kafayı bulmak için küçük miktarlarda C dört patlayıcısı yiyorlardı. Amerikan güçleri savaş sırasında Vietnam topraklarına iki milyon tondan daha fazla miktarda bomba bıraktılar. Bu bir uçağın dokuz sene boyunca sekiz dakikada bir mühimmat dolumu yapmasını gerektiriyor. Savaştan sonra Vietnamlı çiftçiler Amerikan uçaklarının kalıntılarından botlar ve kanolar yaparak istifade ettiler. Le Duc Tho, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Nobel Barış Ödülünü gönüllü olarak reddeden ilk insan oldu. Amerikalı yetkililerle yaptığı Paris Barış Görüşmeleri A B D'nin Vietnam'dan çekilmesiyle sonuçlanmıştı. Savaş boyunca Amerikan ordusu daha iyi savaşabilsinler diye askerlerine amfetaminler, steroidler ve ağrı kesiciler verdi. Sadece altmış altı altmış dokuz yılları arasında iki yüz yirmi beş milyon tablet uyarıcı kullanıldı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.